طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها.
Estağfurullah, sen kusura bakma. Biz yok hayır, biz seni rahatsız ettik.
Rahatsız ettim herhalde.
Okuyordun, böldük.
Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Nasıl olayım ki? Bu kadar cenazeyi yere verdikten sonra onlar Kuran bilenlerden Kuran bekliyorlar. Ben ne durayım daha ki? Allah rızası için ne yapabilirsem, ne gönderebilirsem hatim edeyim. Rabbim kabul etsin inşallah. Onu da tüm din kardeşlerimizin hazinesine yazsın.
Hasarlı mı eviniz, yıkıldı mı?
Bizim evimiz hasarlı. Arka duvar da yıkıldı. Rabbim ne dediyse o olur. Ne emrederse onu yaşarım. Şikayetim yoktur.
Nasıl burada yani yemekleriniz, içmeniz, eksiğiniz? Ya mutlaka bir ev rahatında değildir ama var mı bir eksiğiniz? Şu kısımda eksik yapsalar iyi olur dediğiniz?
Bize bu nimetleri, bu rızıkları gönderenler, hizmet edenler, o hükümetimiz, Allah onları her iki cihanda gözünü nur etsin. Mevlam hizmetlerinizi kabul etsin. Siz buraları cennete çevirdiniz. Rabbim de sizin mezarınızı cennete çevirsin. Ya bizim evde senelik tuttuğumuz zahireler var. Bulgur, pirinç, mercimek, turşu, salça. Bunların biz getirdik. Hiç değilse biz 12 kişilik yemek alacağımıza biz oradan ekmek alıyoruz sadece. Kendimiz pişirip o bitinceye kadar eğer bize pişirdiğimiz yetmemişse buradan bir iki kap o zaman alabiliyoruz. Yoksa bize haram olur be kardeşim. Çünkü bunları getirenlerin tamamı, gönderenin tamamı benim din kardeşim. Ha oradan cebinden çalmışsın, ha buradan cebinden çalmışsın. Ne fark eder ki?
Burası gdh.digital. Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.